Merhabalar arkadaşlar. Bir net bir soru videolarımıza işlem konusuyla devam ediyoruz. Reel sayılarda bir yıldız işlemi tanımlanıyor arkadaşlar. A işlem B 59 olduğuna göre A çarpı B kaç eşittir? Şimdi arkadaşım öğrencimiz X var, A var, B var diye bunları görünce korkuyor. Korkmanıza gerek yok. Bak arkadaşım. A dediğim ifade x eksi 1. B dediğim ifade x kare artı x artı 1. Peki 59 dediğim ifade ne? 5x küp eksi 1. 59'a eşit ise eksi 1'i karşıya atıyorum. 5x küp eşittir 59 artı 1'den 60. 5x küp 60'a eşit ise her tarafı 5'e böldüğümde x küp eşittir 12. Bu sağ tarafta cebimde dursun arkadaşım. Şimdi geldim devamına. Peki bizden A çarpı B istiyor. A dediğim ifade x eksi 1. B dediğim ifade x kare artı x artı 1. Şimdi ben tek tek bunları içeri dağıtırsam x'i ve eksi 1'i tek tek dağıtırsam x küp eksi 1'in açılımı gelir. Peki x küp neydi arkadaşlar? 12 idi. O zaman 12 eksi 1'den 11. Yani A çarpı B dediğimiz ifade 11 gelir arkadaşlar. Arkadaşlar beni takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.